Arkadaşlar selamlar. Hep beraber logaritma konusuna başlayacağız. Yalnız logaritma fonksiyonu bildiğimiz üzere üstel fonksiyonun tersiydi. O yüzden logaritma fonksiyonundan önce üstel fonksiyonu ve üstel fonksiyonun grafikleri testini hep beraber çözmeye başlayalım. İlk soruda bize 3 tane fonksiyon vermiş ve bu fonksiyonlardan hangileri üstel bir fonksiyondur diye sorulmuş. Arkadaşlar hatırlayalım. A sayısı bir dışında bir pozitif sayı olmak üzere, yani pozitif reel sayılar fark 1 kümesinden seçilmiş bir sayı olmak üzere fx eşittir a üzeri x tipindeki fonksiyonlara biz üstel fonksiyon demiştik. Yani pozitif bir dışında sabit bir sayının kuvvetinde birinci dereceden bir değişken olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Hemen ilk öncüle bakalım arkadaşlar. Fx eşittir x küp demiş. Burada değişkenimiz tabanda. Halbuki biz değişkenin kuvvetli olmasını bekliyorduk. Dolayısıyla bu bir üstel fonksiyon değildir. İkinci öncüle baktığımız zaman eksi 5 üzeri x demiş. Evet, tabanda sabit bir sayı var. Yalnız bu sabit sayı pozitif değil. Dolayısıyla ikinci öncüldeki fonksiyon da yine üstel bir fonksiyon değil. Üçüncü öncüle baktığımız zaman kök 2 üssü x artı 1 verilmiş. Şimdi arkadaşlar kök 2 bir dışında pozitif bir reel sayıdır. Ve kuvvete baktığımızda da birinci dereceden bir değişken olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla üçüncü öncülün üstel bir fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli seçeneğidir diyerek devam ediyoruz. Arkadaşlar selamlar, geldik ikinci soruya. F ve G reel sayılardan pozitif reel sayılar olmak üzere fx eşittir m-5 üssü x artı 2 ve gx de 12 eksi m üssü 2x eksi 1 fonksiyonları üstel fonksiyon olduğuna göre m'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır denilmiş. Arkadaşlar bu fonksiyonlar birer üstel fonksiyon olduklarına göre tabandaki sabit sayılar bir dışında pozitif bir sayı olmalıdır. Hemen o halde notlarımızı alalım. Bir kere fx'in üstel fonksiyon olduğu bilgisine dayanarak tabanındaki m-5'in pozitif olması gerektiğini ve aynı zamanda m-5'in de 1 olamayacağını not düşelim. Yine gx fonksiyonu da üstel fonksiyondu. Dolayısıyla tabandaki 12 eksi m ifadesi yine pozitif olmak zorunda ve yine 12 eksi m ifadesinin birden farklı olmak zorunda olduğunu da not düşmüş olduk. Şimdi buyurun başlayalım. M-5 pozitifse m sayısı 5'ten büyük, yalnız 6 olamaz diyeceğiz. Çünkü m-5'in 1'e eşit olmamasını istiyorduk. Ve 12 eksi m sayısı da yine pozitif olması lazım. Dolayısıyla m'nin 12'den küçük ve 12 m 12 eksi m'nin 1'den farklı olması için de m'nin 11'den farklı olması lazım diyoruz. M'nin alabileceği tam sayı değerleri. Bakınız 5'ten büyük, 12'den küçük, 6 ve 11 dışındaki tam sayılara bakacağız. Kimlerdir onlar? 7, 8, 9 ve 10. Evet, bu tam sayıların da bize toplamı sorulmuş. Haydi hep beraber toplayalım. 8, 7 daha 15, 10 daha 25, 9 daha ne yaptı? 34 yaptı. Cevabımız Ceyhan seçeneğindeymiş diyerek 3. soruyla devam edelim. Arkadaşlar selamlar, geldik 3. soruya. F fonksiyonu reelden reel olmak üzere fx eşittir 2 üzeri eksi 3x olduğuna göre f1 artı f eksi 1 toplamı kaçtır diye sorulmuş. Hemen fx fonksiyonunda x yerine 1 yazarak 2 üzeri eksi 3 çarpı 1 yani 2 üzeri eksi 3'ten cevabın 1 bölü 8 geldiğini görüyoruz. X yerine eksi 1 yazalım şimdi de. 2 üzeri eksi 3 çarpı eksi 1'den 2 üzeri artı 3 oldu. Buradan da cevabın 8 geldiğini gördük. O halde f1 artı f1 artı f eksi 1 toplamı 1 bölü 8 artı 8'den ne oldu arkadaşlar? Payda eşitlersek 65 bölü 8 olarak cevabımız Denizli seçeneğinde karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar selamlar, geldik dördüncü soruya. Fx eşittir 125 üzeri x ve gx eşittir 5 üzeri x eksi 1 fonksiyonları verilmiş. Fx'in gx türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar 125 sayısı 5'in küpü olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla aslında fx fonksiyonu 125 üzeri x'ti. Yani 5 üzeri 3x olarak bunu yazabileceğimizi görüyoruz. Gx fonksiyonu ise, gx'i tekrardan yazalım. Gx de 5 üzeri x eksi 1'di. Ki bu da demektir ki 5 üzeri x bölü 5 üzeri 1. Yani 5 üzeri x bölü 5. Peki. Şimdi gx yerine bakın şu eşitliğin iki tarafını 5 ile genişletirsek ne olur arkadaşlar? 5 tane gx oldu. Eşiti ne peki? 5 üzeri x. Yani ben her 5 üzeri x gördüğüm yere 5gx yazabilirim. Peki fx aslında neydi? Fx de 5 üzeri 3x'ti ki biz buna 5 üzeri x'in küpü gözüyle de bakabiliriz. O halde 5 üzeri x gördüğüm yere de arkadaşlar ne yazabilirdim? 5 tane gx yazabilirdim. Hemen yazıp yolumuza devam edelim o halde. 5 tane gx'in neyi var arkadaşlar karşımızda? Küpü var. 5gx'in küpü. Bu küpü de alırsak cevabımız ne olacaktır? 125 çarpı g küp x. Evet. Gx'in küpü yani 125 çarpı gx'in küpü. Bu da arkadaşlar neye eşit? Fx'e eşit. Böylece biz fx'in gx türünden eşitini Ceyhan seçeneğinde yakalamış oluyoruz. Arkadaşlar selamlar, geldik 5. soruya. Fx eşittir 5 üssü x fonksiyonu verilmiş.
Fp de 5 kapalı 250 açık aralığında olarak tanımlanmış. Bu eşitsizliği sağlayan p tam sayıların toplamı kaçtır diye sorulmuş. Fx fonksiyonunda x yerine p yazacak olursak arkadaşlar fp eşittir 5 üzeri p olarak karşımıza çıkacak ve fp'nin de 5 ile 250 arasında olduğunu biliyoruz. O halde yazalım. 5 küçük eşit fp yani 5 üzeri p, o da küçüktür 250 oldu. Peki. Şimdi arkadaşlar 5 sayısı biliyoruz ki 5 üzeri 1 demektir. Dolayısıyla p tam sayısı bir kere 1 olabilir. P 2 olursa 5 üzeri 2 25 sayısı yine 250'den küçüktür. P3 olduğu takdirde 5 üzeri 3 125 sayısı da yine 250'den küçüktür. Yalnız P 4 olmaya kalkarsa 5 üzeri 4 625 olacaktır ve 250'yi aşacaktır. Dolayısıyla bu eşitsizliği sağlamayacaktır. O halde P tam sayısı 1, 2 ya da 3 olabilir. Bize de bunların toplamı sorulmuş. 1 artı 2 artı 3'ten cevabın 6 geldiğini söyleyip Edirne seçeneğini işaretleyerek 6. soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar selamlar, geldik 6. soruya. F x eksi 3 eşittir x kare eksi 6x artı 11 olarak tanımlanmış. Şimdi arkadaşlar bakınız beraber bir şurayı bir düzenleyelim. Fx eksi 3 eşittir x kare eksi 6x artı 11. X kare eksi 6x artı 11'in içindeki o gizli tam kareyi söküp alırsak x kare eksi 6x ifadesi neyin tam karesinde karşımıza çıkar? Tabii ki de x eksi 3'ün. Peki x eksi 3'ün karesi aslında neydi? X kare eksi 6x artı 9'du. Ama bende artı 11 var. O halde eklemem gereken bir artı 2 daha var. Yani şimdi düzenleyelim arkadaşlar. Bakın ne bulduk aslında? F x eksi 3 ifadesi x eksi 3'ün karesi artı 2'ymiş. Yani f'in içine bakın x eksi 3 yazmışım. Cevap olarak bana ne türetmiş? X eksi 3'ün karesi artı 2 türetilmiş. Yani f fonksiyonu öyle bir fonksiyon ki ona verdiğim değerlerin karesini alıp 2 ekliyor. X eksi 3 yerine istersem x yazarsam fx eşittir x kare artı 2 şeklinde de burayı düzenleyebiliriz. Peki ben ne istiyorum? F 2 üzeri x istiyorum. Yani x yerine artık 2 üssü x yazmak lazım. O halde x yerine 2 üssü x yazdım. X kare vardı karşıda. 2 üssü x'in karesi oldu. Artı bir de 2 var arkadaşlar. Hep beraber bakalım. 2 üzeri x'in karesi ki bu da arkadaşlar 2'nin karesi yani 4 üssü x olarak karşımıza çıkacaktır. 4 üssü x artı 2 olarak f 2 üzeri x fonksiyonun kuralını elde edebiliriz diyoruz ve cevabın Bursa seçeneğinde olduğunu görmüş olduk.
Arkadaşlar selamlar, geldik 7. soruya. Fx fonksiyonu 0,5 üssü x eksi 1 olarak gx artı 2 de 2 üzeri x artı 2 olarak tanımlanmış. Şimdi buraları bir düzenleyelim arkadaşlar. Bir kere fx fonksiyonu 0,5 demek 5 bölü 10 demek ki o da aslında 1 bölü 2 demek. 1 bölü 2 üzeri x eksi 1 olarak karşımıza çıktı. Ki bunu da düzenleyecek olursak 1 bölü 2 sayısı 2 üzeri eksi 1'dir. 2 üzeri eksi 1'in x eksi 1. kuvveti, bu da 2 üzeri 1 eksi x'e denk gelecektir. Şimdi gx fonksiyona bakalım. Gx artı 2 eşittir x artı 2'ymiş. X artı 2 yerine x yazacak olursak gx fonksiyonu da ne olarak karşımıza çıkacak? 2 üzeri x olarak karşımıza çıkacak. Peki. Şimdi bize ne sorulmuş arkadaşlar? Bize denilmiş ki f üzeri eksi 1 bileşke g3. Peki yani 3 apsisini g fonksiyonunda x yerine yaz. Çıkan cevabı da f fonksiyonun tersinde yerine yaz. Peki hemen bakalım arkadaşlar. G3'ü öncelikle bir bulalım. G3 ne geldi? G3 2 üzeri 3'ten 8 olarak karşımıza geldi. Peki bunu götürüp burada yerine yazacağız. Şimdi devam edelim. O halde fonksiyon neye döndü? Daha doğrusu bizden istenen ifade f üzeri eksi 1 8'e döndü. F üzeri eksi 1 8 demek f fonksiyonun tersini al ve x yerine 8 yaz demektir. Ya da bir başka meal ile şöyle de söyleyebiliriz. F fonksiyonunun cevabını 8 yapan x değerini bul. Yani f fonksiyonunda mesela bakın f üzeri eksi 1'de 8 eşittir a olsun diyelim. Biz bu a'yı araştırıyoruz şu an. O halde bu demektir ki f fonksiyonunda öyle bir a değeri var ki cevap karşımıza 8 olarak çıkacak. O halde f fonksiyonunda x yerine a yazalım buyurun hep beraber. X yerine a yazarsak fa neye eşit olmuş oldu? 2 üzeri 1 eksi a'ya eşit olmuş oldu. Ve bunun cevabını da 8 yani 2 üzeri 3 olarak görmek istiyorduk. O halde arkadaşlar tabanlar birbirine eşit, ifadeler birbirine eşit. Demek ki kuvvetler de birbirine eşit diyerek 1 eksi a ifadesinin 3'e eşit olduğunu ve a'nın da eksi 2 olduğunu söyleyebiliriz. Ki biz zaten neyi araştırıyorduk? F üzeri eksi 1'de 8'i yani a'yı araştırıyorduk. O halde cevabımız eksi 2 olarak karşımıza çıkacak. Arkadaşlar selamlar, geldik 8. soruya. F fonksiyonu reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlanmış ve fx eşittir 2 üzeri x fonksiyonu verilmiş. Buna göre bu ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar fx eşittir 2 üzeri x biliyoruz ki üstel bir fonksiyon ve tanım kümesi reel sayılar. İstersek bunun grafiğini de çizebiliriz. Şöyle ki grafiğini de çizelim hep beraber. Buyurun. Evet.
Şöyle bir grafik karşımıza çıkacaktır. Y eşittir 2 üzeri x. X'e 0 verdiğimizde cevap 1 olacak. Yani y eksenini 0'a 1 noktasında kesecek. Peki. Şimdi bu fonksiyon bir kere kesinlikle 1'e 1'dir. Yatay doğru testini uygularsak arkadaşlar bakın 1'e 1 olduğunu görebiliriz. Ve aynı zamanda da örtendir. Çünkü bakın değer kümesi pozitif reel sayılar denilmiş ve gerçekten de bütün pozitif reel sayılara ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla birinci öncül kesinlikle doğru. Artandır denilmiş. Kesinlikle ve kesinlikle artandır. Tabanın pozitif olduğunu ve kuvvetteki x'in de baş katsayısının yine kuvvetteki ifadenin baş katsayısının da yine pozitif olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla artan. Ki grafikten de zaten baktığımız zaman arkadaşlar artan x değerleri için artan y değerleri karşımıza geliyor. Dolayısıyla fonksiyonun artan olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bakalım üçüncü öncüle fx artı y eşittir fx çarpı fy'dir demiş. Hemen buna bir bakalım arkadaşlar. F fonksiyonunda x yerine x artı y yazarım. O halde ne oldu? 2 üzeri x artı y oldu. Peki 2 üzeri x artı y'yi biz 2 üzeri x çarpı 2 üzeri y diye de yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Peki 2 üzeri x aslında f fonksiyonunda x yerine x yazdığımızda çıkan cevaptır. 2 üzeri y de fx fonksiyonunda x yerine y yazdığımızda çıkan cevaptır. Dolayısıyla gerçekten de fx artı y'nin fx çarpı fy'ye eşit olduğunu gördük. O halde 3 öncülün 3'ü de doğrudur diyerek cevabın Edirne seçeneğinin olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar selamlar, geldik 9. soruya. Fx eşittir 3 üzeri x artı 1 artı 1 fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bir kere y eşittir 3 üzeri x'i bir çizmeye çalışalım buyurun. Y eşittir 3 üzeri x biliyoruz ki bir üstel fonksiyon. Cevaplar daima pozitif olmak zorunda ve artan bir üstel fonksiyon olduğunu biliyoruz. Genel olarak bu tipte bir fonksiyondur y eşittir 3 üzeri x. Peki x yerine x artı 1 yazarsam y üzeri y eşittir 3 üzeri x artı 1 fonksiyonu bunun bir birim sola doğru ötelenmiş hali olacak. Ben bu grafiği bir birim sola doğru ötelesem de ana hatları değişmeyecektir. Yine tip olarak böyle bir grafik karşımıza çıkacaktır. Peki devam edelim arkadaşlar. Şimdi buna ne olmuş? Bir de dışarıdan artı 1 eklenmiş. Şimdi y eşittir 3 üzeri x artı 1 fonksiyonuna, kuralına bir de artı 1 eklenmiş. Yani bu ne demektir? Bütün y değerleri bir birim daha büyüdü. Peki. Bakın önceden arkadaşlar biz 0 verince nereye gidiyordu? 0 verince 3 üzeri 1'den 3'e gidiyordu. Şimdi bir birim daha büyüyecek. O halde bir birim daha büyürse bu grafiğin bir birim yukarı ötelenmiş hali, isterseniz yukarıda çizelim yine. Evet, bir birim yukarı öteledik arkadaşlar. Ne olmuş oldu artık? 0 verince 4'e gidecek şekilde grafiği çizmiş olduk. Hemen bakalım A seçeneğindeki grafik 0 verince 1'e gitmiş olmaz. B seçeneğindeki grafik 0 verince 4'e gidiyor ama azalan bir grafik olmaz. D seçeneğindeki grafik zaten Üstel fonksiyon grafiğine aykırı. E seçeneğindeki de aynı şekilde C seçeneğine baktığımız zaman tam olarak aradığımız grafik buna benziyor diyoruz ve cevabın Ceyhan olduğunu söylüyoruz. Arkadaşlar selamlar, geldik 10. soruya. Dik koordinat düzleminde f reelden pozitif reel sayılara tanımlı ve fx eşittir 3 üssü a eksi x fonksiyonun grafiği aşağıda verilmiştir denilmiş. Buna göre f üzeri eksi 1'de 9 kaçtır diye sorulmuş. Peki. Şimdi arkadaşlar ne biliyoruz? Bakın bu fonksiyon bir kere azalan fonksiyon. Taban pozitif ama kuvvette x'in katsayısının negatif olduğunu gördük. Azalan olması gayet de mantıklı. Peki başka ne biliyoruz? Y ekseni 0'a 3 noktasında kesmiş. Yani bu fonksiyonu biz x yerine 0 yazarsak cevabı 3 olarak bulacakmışız. O halde hadi gelin sağlamasını yapalım. F0 dedik eşittir 3 üzeri a eksi 0. X yerine 0 yazdık. Burası a arkadaşlar. A eksi 0 eşittir. Cevabı ne bulacağız? 3 bulacağız. 3 üzeri a eşittir 3'müş. O halde a'nın ne olduğunu gördük? 1 olduğunu gördük. Yani fonksiyonun kuralını düzenleyelim. Fx eşittir 3 üssü 1 eksi x fonksiyonu elimizdeymiş. Bize ne sorulmuş? F üzeri eksi 1'de 9. Yine aynı şekilde geçen sorularda da bunu yapmıştık, hatırlayın. F üzeri eksi 1'de 9 örneğin a olsun diyelim. Yani biz a cevabını araştırıyoruz. Peki bu arada a'lar karışmasın. Yukarıda soruda a kullanılmıştı. Biz buna başka bir isim diyelim. C olsun diyelim. C'yi araştırıyor olalım. O halde fc'nin 9 olması gerektiğini söyleyebiliriz. Hemen fc'ye bakıyoruz. X yerine c yazdık. Ne geldi? 3 üzeri 1 eksi c. Ve bunun da 9 olmasını istiyoruz. Yani 3'ün karesi olmasını istiyoruz. O halde kuvvetler de birbirine eşittir dedik. 1 eksi c eşittir 2 ise c değeri buradan eksi 1 olarak karşımıza çıktı. Zaten biz de c değerini araştırıyorduk diyoruz ve cevabın Adana seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Bunun yerine fonksiyonun tersini alıp x yerine 9'da yazabilirdik. Bu da kabul görür arkadaşlar. İstediğiniz yoldan çözebilirsiniz. Arkadaşlar selamlar, geldik 11. soruya. Şekilde fx eşittir a üssü x üstel fonksiyonun grafiği verilmiştir denilmiş. A üzeri x üstel fonksiyonun grafiği verilmiş. Peki. Şimdi arkadaşlar buradaki a sayısının bir kere şu an biz 0 ile 1 arasında olması gerektiğini söyleyebiliriz. Neden? Çünkü kuvvetteki x'in katsayısı pozitif olmasına rağmen fonksiyon azalan bir fonksiyon. Demek ki a sayısı için ne söyleyebiliyoruz? 0 ile 1 arasında. Yani şu an bu soruda bu bilgi işimize yarayacak mı? Belki yaramayacak ama çıkartabildiğimiz her yorumu çıkartmakta fayda var. Şimdi biz ne biliyoruz bakın. X yerine 1 yazdığımızda cevabın 3 bölü 4 olarak gözlemlendiğini gördük. O halde x yerine 1 yazalım arkadaşlar. A üzeri 1 eşittir. Cevap ne geldi? 3 bölü 4. Demek ki a sayısı aslında neymiş? 3 bölü 4'müş. Gerçekten de gördüğünüz gibi 0 ile 1 arasında bir sayı.
Peki o halde fx kuralını yazalım arkadaşlar. A yani 3 bölü 4 üzeri x dedik. Bize ne sorulmuş? F eksi 1 çarpı f2 sorulmuş. Hemen bakalım. F eksi 1 eşittir 3 bölü 4 üzeri eksi 1 ve f2'ye de bakalım arkadaşlar. F2 eşittir 3 bölü 4 üzeri 2. Şimdi bize de bunların çarpımı sorulmuştu. Onu da şöyle farklı bir renkle yapalım. F eksi 1 çarpı f2 eşittir 3 bölü 4 üzeri eksi 1 çarpı 3 bölü 4 üzeri 2. Tabanlar aynı, çarpım durumunda kuvvetleri toplayabileceğimizi biliyoruz. 3 bölü 4 üzeri eksi 2 artı 2'den ne geldi? 1 geldi. Yani bu da 3 bölü 4'e eşittir diyoruz. O halde cevabın Denizli seçeneğinde olduğunu gördük ve 12. soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar selamlar, geldik 12. soruya. Dik koordinat düzleminde f reelden pozitif reel sayılara fx eşittir 1 bölü a üssü x olarak tanımlanmış ve bu fonksiyonda grafiği aşağıda bize verilmiş. Haydi bakalım. Bir kere ne biliyoruz arkadaşlar, bakın x yerine 2 yazdığımızda cevabın 25 gelmesi gerektiğini gördük. O halde f fonksiyonunda x yerine 2 yazalım. F2 eşittir 1 bölü a üssü 2. Ve bu cevabında ne gelmesini istiyoruz? 25. Peki. Şimdi 1 bölü a'nın karesi 25 ise 1 bölü a normal şartlarda 5 veyahut da eksi 5 olabilir. Yalnız burada eksi 5 olma şansı yok. Çünkü eğer ki 1 bölü a eksi 5 olsaydı, 1 bölü a eksi 5 olsaydı bu fonksiyon üstel bir fonksiyon olmazdı. Dolayısıyla her kuvvetini aldığımızda cevaplar pozitif reel sayı gelmezdi. Bazı cevaplar negatif gelmeliydi. Yalnız grafiğe baktığımız zaman daima pozitif cevaplar geldiğini görüyoruz. Ki değer kümesinde burada yine pozitif reel sayılar olarak verildiğini görüyoruz. Dolayısıyla o halde 1 bölü a'nın ne olmasını bekliyoruz? 5 olmasını bekliyoruz. Buradan da a'nın 1 bölü 5 olması gerektiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar böylelikle bu testin de sonuna geldik. Bir sonraki testte ve yine diğer konularda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.